Telefon almaya devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Aydın'a selam olsun. Sağ olun Ali Bey. Buyurun efendim.
Ee, kurban ile ilgili bir sorum olacaktı hocam.
Dinliyorum.
Ee, zincir marketlerden aldığımız kurban konusunda usulüne uygun kesilip kesilmediği veya Kurban Bayramı öncesinden kesilmediğinden bir garantisi olmadığını geçen haftaki programınızda belirtmiştiniz.
Evet.
Ancak malumunuz bizler hac farizamızı yerine getirirken kurban kesimi için önceden belli bir miktar para ödeniyor. Ve biz bırakın uygun kesilip kesilmediğini, kurban etini bile görmüyoruz. Bu durum acaba örnek teşkil etmez mi hocam?
Evet. Şimdi burada zincir marketler konusunu önce söyleyeyim. Sonra da hacda kesilen kurbanı ben de yıllarca görevli gittim, biliyorum. Onu anlatayım. Ee, söylemek istediğim şu. Nasıl kesildiğini bilmeniz, emin olmanız lazım. Güven duymanız lazım. Veya size biri kefil olmalı. Ben biliyorum, e, böyle oluyor, doğrudur, bayramda kesiliyor, yedi kişiden fazla bir büyükbaş kesilmiyor, e, etler ona göre pay ediliyor, helal kesim yapılıyor, ondan sonra da taksim ediliyor, tartılıyor, gönderiliyor. Bunu söylüyorsa biri, güvendiğiniz biri, bu zincir market olsun, bir başka e, çiftliği olan bir arkadaşınız olsun, fark etmez. Bu, bu evet. güveni duymanız lazım dedim. Bu bir. Haçta kesilen kurban meselesinde sizin hocalarınız, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ya da şirketlerin görevlileri, onlar biliyorlar, biz biliyoruz. Mesela ben görevli olarak e, Mina'daki mezbahada e, pek çok hacımın kurbanlarını kestirdim. Eskiden hocaları da gidiyordu oraya, başında duruyorduk. Şimdi hocaların gitmesine de gerek kalmadı. Ve oradaki temiz kesim o kadar güzel ki şimdi. Eskiden maalesef babalarımız, dedelerimiz hacca gittiğinde kurbanlıklar paramparça olup yol boyu herkes bir parça alıyordu. Oralarda işkembeler, leşler gibi böyle kokular çok kötü bir durumdaydı. Şimdi e, o tırlar hazır, soğuk hava depoları, siz isim listesini vekaletinizi alıyorsunuz, vekaletinizi kasaba veriyorsunuz. Ondan sonra o listelere bakarak vekaleti kabul ediyor. Hayvanlar tek tek geliyor önünde ve kesiliyor. Bir bakıyorsunuz yüzülüyor, parçalanıyor. Tırlara, soğuk hava depolarına konuyor ve Afrika ülkelerinde yardıma muhtaç insanlara kadar gidiyor. Harika bir kurban paylaşması oluyor.
Onda hiçbir endişe etmeyin. Oraya ben ben biliyorum, ben yıllarca onu gördüm.
Evet hocam.
Dolayısıyla sizin gözünüzle bizzat görmeniz gerekmiyor ama biri size şahidine, şahitliğine inandığınız biri, düzgün biri kefil oluyorsa ona inanmanız yeterlidir. Bu yardım kuruluşları da böyle. Bize işte kurban vekaleti verin, şu kadar para yatırın, kestiriyoruz diyenleri de bu güveni kazanmanız lazım. Yıllarca istismar edenler oldu, dikkat çekmek istiyorum.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Başka soru var mı? Sağ ol Ali Bey. Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum. WhatsApp sorularımızdan devam ediyoruz.
Selamun aleyküm, hayırlı günler hocam. Yeni doğum yapmış bir kadın kırk günü dolduğunda bazı uygulamalar yapıyorlar. Kırkını çıkarmak diye. Geleneklere uyuyorlar. Kırk çıkarmak adı altında yapılan uygulamalar batıl mıdır? Bu soruyu cevaplarsanız memnun olurum. Hayırlı günler dilerim.
Ya kırkını çıkarmak aslında dini bir argümanı var. Dini, dini bir dayanağı var kırkını çıkarmak. Çünkü doğum esnasında kadının özel durumu devam ediyor ve kırk güne kadar da iyileşmiyor. Bundan dolayı namaz ondan sakıt oluyor. Oruç tutamıyor. Bu durumda kırk gün önemli. O yüzden kırkını çıkarmak meselesi var. Bir de kırk günlükken çocuk kırk gün olmadan sağa sola çok fazla çıkarmasın, kadın kendini yıpratmasın. Çok önemli bir ameliyat ya da doğum geçirmiştir. Bunlar önemli ama örfte, ananede ne bileyim işte pasta dağıtıyor, mevlüt okutuyor, kadınla ilgili şunlar yapılıyor falan, hayır hasenat yapılıyor. Bunların hiçbir sakıncası yok, haram olmadıkça. Örflerde güzeldir, adetlerde güzeldir, hediyeleşmek güzeldir. E, ama batıl, hurafe şeylere düşürüyorsa bilmiyorum işte altından makas mı geçiriyorlar, başka bir şeyler mi yapıyorlar. E, bunlar dine aykırı olmadıkça, haram olan bir şey olmadıkça yapılabilir. Harama tevessül ediliyorsa, dinin yasakladığı bir şey yapılıyorsa o zaman kırk olur, elli olur fark etmez, o günahtır. Dolayısıyla cemiyetimizde kırkını çıkarmak meselesi, kırkı çıkarmak ya da kutlamak meselesi e, dayanaksız değildir diyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.